Merhabalar. Divertikül, kalın bağırsak divertikülleri neden önemli? Bunlar nelere neden olur? Biz niye ısrarla divertiküller üzerinde duruyoruz? Bunları bugün ele alacağız. Yani divertiküller bizde nelere neden oluyor? Bunları kısaca değinmeye çalışacağız arkadaşlar. Divertikül biliyoruz ki kalın bağırsaktaki oluşan küçük kesecikler. Bu kesecikler bizde ne gibi sorunlara neden olabiliyor? Bunları ele almaya çalışacağız. Bunları kısa kısa size özetlemeye çalışacağım bu videomuzda. Divertikülün neden olduğu durumlar diye özetleyebiliriz bugünkü videomuzu. Divertikül bu kesecik herhangi bir şeye neden olmadan sessizce durabilir. Bu divertikül bu şekilde olması için divertikül ağzının daha geniş olması lazım ve bunun ağzının herhangi bir şekilde tıkanmaması lazım. Bir divertikülit hali gelişmemesi lazım veya buradaki hastanın beslenmesinin düzgün olup pasajı zorlanmaması ve hastanın burada basınç artıracak bir hadiseye neden olmaması durumunda divertikül sessizce durabilir. Birincisi bu, divertikül sessizce durabilir. İkincisi en sık gördüğümüz divertikülit dediğimiz buranın enflame olması, buranın bir akut olay yaşaması, divertikülit dediğimiz bir hadise. Divertikülit nedir? Buranın inflamasyonu. Yani bu divertikülün, kesenin ağzı eğer tıkanırsa o zaman ne oluyordu? Kese içerisindeki mukus salgıları devam ettiği için burada ister istemez belirli bir süre sonra basınç artışına neden oluyor. Ayrıca burada da kalın bağırsak içerisindeki bakterilerin hepsi burada da var. Ağzı tıkandığı zaman bu bakteriler, özellikle anaerob bakteriler daha fazla çoğalıp onlar da bir basınç artışına neden olmakta. Böylelikle burada basınç artışı ve içerideki inflamasyon daha da ilerleyip mikroperforasyonlara, gangrenlere, büyük perforasyonlara neden olabilmekte. Yani divertikülit hali de gelişebilmekte. Bu divertikülitin çok minimal seviyelerden tutun da çok agresif seyirli tipleri olabilir. Başka ne olabilir? Parakolik apse. Yani bu divertiküller oluşur ve burayı ufak perforasyonlar oluşur. Sonra omentumdur, karın zarıdır, ince bağırsaklardır gelir. Bunun etrafını kaplar ve orada küçük bir alanda, kapalı bir alanda bir apse oluşabilir ve tedavilerle, ilaç tedavileriyle, medikal tedavilerle bu hastalık geçirilebilir ama orada bu küçük bir apse ile seyredebilir veya da bu apse daha sonra başka formasyonlara dönüşebileceği gibi medikal tedaviler, destek tedavisiyle iyileşebilir.
Dördüncü olaraktan pelvik apse. Bu apsenin biraz daha büyük olup pelvis içerisini yani leğen kemiği içerisini dolduran bir apse oluşabilir. Bu durum tabii ki daha ağırdır. Bu durumda muhakkak tedavi gerektirir. Oranın boşaltılması gerekebilir. İster girişimsel radyoloji eşliğinde, ister cerrahi girişimlerle olsun. Buranın boşaltılması gereken durumlardır. Pelvik apse oluşabilir. Onun dışında tüm karın içerisinde yayılabilir gayta. Buradaki feçes gayta, buradaki oluşan delikten, peritonit divertikülü sonucunda oluşan delikten tüm vücuda yayılırsa gayta, buradaki feçes, o zaman yaygın peritonit hali dediğimiz çok daha tehlikeli, vücudumuzu çok daha çabuk zehirleyecek bir duruma neden olabilir. Bu en çok korktuğumuz durumlardan bir tanesi de yaygın peritonit halidir divertikül sonrasında. Başka ne? Altıncı olarak fistül gelişebilir arkadaşlar. Özellikle bu kapalı perforasyonlar, kapalı apseler sonucunda burada ne oluyor? Kalın bağırsakta bir divertikülitten perforasyon oluşuyor. Onun etrafında bir apse oluşuyor. Onun etrafını sınırlamak için ne oluyor? İdrar kesesi, ince bağırsaklar, omentum, kalın bağırsak, kalın bağırsağın başka bir segmenti gelip burayı hapsetmeye çalışıyor. Burayı iyileştirmeye çalışıyor. Tabii ki bunu iyileştirirken bu gelen komşu organların duvarını da bu apse zedeleyebiliyor. Sonucunda buradaki oluşan apse, buradaki anaerob büyüme, burada etrafında bir şekilde kendine boşalacak bir yer arayabiliyor bazen. Bu boşalmada bazen idrar kesesinde olabiliyor, bazen ince bağırsaklar olabiliyor, bazen kalın bağırsağın başka bir segmentinde olabiliyor. Yani buradaki sigmoid kolon, divertiküllerin olduğu sigmoid kolon eğer idrar kesesine bir delik oluşturup oradan oraya geçerse sigmoid kolonla kolovezikal dediğimiz kolonla idrar kesesi arasında bir delik oluşturabiliyor, fistül oluşturabiliyor veya ince bağırsak arasında fistül oluşturabiliyor. Bunların her biri kendi halinde bir sürü soruna neden olabilen durumlara sebep olmakta. Onun dışında sık sık enfeksiyon ve sepsisler gelişebilir hastalarda. Özellikle bu idrar kesesine eğer bir fistül oluştuysa idrar kesesi gaytaya göre çok daha steril, çok daha temiz bir bölge. Eğer burada bir enfeksiyon geliştiyse, yani buraya bir gayta parçası fistül aracılığıyla geçtiyse burada sık sık enfeksiyonlara neden olabilir. Ve buradaki enfeksiyonlar çok çabuk vücudumuza yayılıp sepsislere neden olabilir. Hasta çok sık CRP yüksekliği, enfeksiyonlar, sepsislerle hastanede yatıp tedavi olmak zorunda kalabilir. Ve bunların ameliyatları da çok kolay olmaz. Ve bunların bu fistüllerini kesinlikle tedavi edilmesi gerekir. Cerrahi olaraktan tedavi edilmesi gerekir ama cerrahileri de çok kolay değildir. Başka nelere sebep olabilir? Rektal kanamaya sebep olabilir. Rektal kanamaya neye sebep olabiliyor? Zaten bu divertiküller damarların girdiği yerin yanında oluştuğu için hemen boyunlarının yanında Atar damar ve toplar damar var. Böylelikle eğer divertikülit geliştiği zaman buradaki mukozal hasar ilerleyip bu damarın duvarında da bir hasar oluşturacak olursa o zaman doğal olarak burada bir kanama oluşur. Bu kanama da rektum içerisinden anüs yoluyla dışarı çıkar ve rektal kanama şeklinde açık kırmızı kanamayla karşımıza gelebilir. Başka ne oluşturabilir? Burada defalarca inflamasyon, iyileşme, bu esnada oluşan yapışıklar nedeniyle bağırsaklar arasında yapışıklar oluşup birit ileuslara neden olabilir. Bu da azımsanmayacak oranda görülebilen bir durumdur. Başka bağırsak tıkanıklığına neden olabilir. Bağırsak tıkanıklığı dediğimiz durum ne? Burada her divertikülit atağı sonrasında kalın bağırsak duvarındaki inflamasyonlar oluşur ve iyileşme aşamasında burada kalınlaşmalar söz konusudur. Bu ataklar çok sık olduğu zaman sigmoid kolon duvarı o kadar genişler, o kadar kalınlaşır ki lümeni çok daralır. Lümeni daralınca artık buradan gayta geçemez hale gelir veyahut da çok zorlanır. Bu durumda da bağırsak tıkanıklığı buradaki bağırsak duvarının kalınlaşmasına bağlı gelişebilir. Görüldüğü gibi divertikülit, divertikül çok ciddi sorunlara neden olabilmekte arkadaşlar vücudumuzda. Burada şu anda saydığım 10 tane ana başlık divertiküllerin bizim başımıza getirebileceği ana başlıklar şeklinde sıralayabiliriz. Tedavilerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.